Yine Haziran içlerinde İstanbul'dan Nurettin, Diyarbekirli Kazım ve Nihat Paşalar geldiler. Galiba Fransız tayyaresiyle geldiler. Eczacı Hüsnü bunları tanıyormuş. Bana yemeğe çağırmış. Yusuf Kemal ile beni ve Erzurum mebuslarını da çağırdı. Bu zatları orada tanıdım. İçlerinde Nurettin Paşa'nın hal tavrı dikkatimi celbetti. Normal değil, büyük bir kibir ve azamet gösteriyor. Grup halinde fotoğraf çıkardılar. Nurettin geldi ortaya oturdu. Hiç olmazsa beklese de bizler teklif etsek. Yahut nezaket icabı kendisi bize teklif etmeliydi. Çünkü Yusuf Kemal de ben de nazır bulunuyoruz. Ondan üstünüz, ehemmiyeti yok. O ortada resim çıktı. Ama adamın hali hiç olmazsa terbiyesizliği dikkatimi celbetti. Derken Mustafa Kemal kendisini cephede kumandanlığa tayin etmek istemiş. Nurettin memuriyet kabul etmek için hükümetin her yapacağı işi evvela kendisine sorması, sormadan bir iş yapmamasını şart koşmuş. İşittik. Mustafa Kemal bu işi de bizden, hükümetten habersiz yapıyordu. Doğru mu diye birine sordum, doğrudur. Ha tamam, bu adamda cinnet-i taazzum dedikleri hastalık var. Çok görüşemediğimden mi, tenezzül etmemekten mi, neden bilmem hiç laf söylemiyordu. Bu sebeple zeka ve malumatı derecesini anlayamadım. Sonra Eczacı Hüseyin'de Nurettin'in bir kartını gördüm. Üzerinde şöyle yazılı: Nurettin Paşa, Kutül Amare muhasırı. Gülmekten katıldım. Bir anormal kart evvel görmüştüm. Nursin idi. Bu ikinci kart. Bir yerin muhasırı olmak bir şeref ve hatta memuriyet de değildir. Zapt etseydi o da ayıp ya. Hadi yazaydı diyelim. Bunun manası şudur. Bu adam çok kibirli ve mağrur. Bunu ispat edecek sermaye de yok. Bula bula Kutül Ammare'yi muhasarayı bulmuş. Zaman geçti, Nurettin'i iyice gördük. Pek azametli fakat pek cahil, zekası da olmayan biri. Her işte din borusu altında, taassup içindedir. Nurettin Mustafa Kemal ile uyuşamayınca gidip Taşköprü'de uzun zaman oturdu. Damadı Taşköprülüdür. İsyanlarla beraber başlayan Yunan umumi taarruzu bir taraftan Bursa'yı, diğer koldan Uşak'ı zapt ederek hitam buldu. Milen hattı falan gitti. Demek İngilizlerin bu hattı yapmaları, Yunanlıların ilerlemesine mani olmak, Yunan işgal arazisine intihai bir hudut çizmek değil, onları bizim çetelerin tecavüzünden men ile rahatça taarruz hazırlamaları için imiş. Bizim asker, çeteler zayiatla çekilip Eskişehir, Afyonkarahisarı ve civarlarına doldular. Bu vaziyet Yunan tehlikesini haddi azamiye kadar büyütmüş idi. Millet Meclisi'nde Bursa'nın Yunan eline düşmesi büyük perva ve beladır kopardı.
Birçok mebuslar Bursa valisi Hacim ile kumandan Miralay Bekir Sami'yi idam ettirmek fikrindeydiler. Güya bunlar lüzumu derecesinde müdafaa işine gayret etmemişler imiş. Doğrusu budur ki bu iddialar tamamıyla saçmaydı. Felaket önünde sırf hissi bir galeyan idi. Vaka hamiyet galeyanı idi ama böyleydi. Muntazam bir ordu önünde iki buçuk çete, silah ve cephanesi pek kifayetsiz olan bir avuç asker ne yapacaktı? Bunu düşünen yoktu. Neyse, mesele kapandı. Mustafa Kemal kapatmak için doğrusu çok uğraştı. Esasen mesul edilmek lazım olsaydı asıl Mustafa Kemal'di. Fakat onun da kabahati yoktu. Neyse, Bekir Sami'yi işten çıkardılar. Hacim mebustu ve meclise gelmişti. Bu kıyamette hazırdı. Yunan umumi tecavüzünden evvel cephede bu taarruz sezilmiş. Cephe erkan-ı harbiyeden imdat kuvveti, cephane ve silah istiyor. Yalvarıyorlar, bar bar bağırıyorlardı. Mustafa Kemal bunların her birine bir yalan savuruyordu. Gönderdim, gönderiyorum ilahir diyordu. Halbuki hiçbir şey gönderdiği yoktu. Zaten gönderecek bir şey de yoktu. Salihli tarafındaki kuvvetler Necati'yi, yani Maarif vekilini imdat ve cephane için Ankara'ya yollamışlardı. Ziraat Mektebi'nde Erkan-ı Harbiye'deydim. Oraya geldi. Cephe namına matalibini söyledi. Mustafa Kemal buna bir nutuk çekti. Bu nutku da lafla Yunan'ı bozdu, İzmir'e tıktı. O kadar yalan ki kendimi tutmasam kahkahayı salıverecektim. Bu kadar da yalan olmaz. Biraz mübalağasını yap diyecektim. Baktım Necati yutmuyor. Yalanlarının bazısını yakaladı. Derken Mustafa Kemal kızdı. Siyah tahtaya cephenin resmini yaptı. Mefhum kuvvetler işaret etti. Bir yere toplar koydu. İşte böyle bitireceğim dedi. Necati burada top yok dedi. Bu sefer daha şiddetle sen asker misin? Ne anlarsın? Git onlara söyle her işi yapmışımdır dedi. Necati üstüne bir de azar yedi. Bu bana bu adamın hiç sıkılmadan kuyruklu yalanlar söylemekte olduğunu bir daha kati surette ispat etti. Vaka bu esnada Yunan taarruzunu durdurmak elden gelen bir şey değildi. Ancak bu kadar palavraya, yalana dolana da lüzum yok idi. Kendisi bunları cephenin maneviyatını yükseltmek için yaptığı suretiyle tevil ediyordu. Ama böyle yalanlar aslı çıkmayınca maneviyatı daha ziyade kırar. Çerkes Ethem Düzce ve Bolu'da ettiği hizmetten dolayı herkes tarafından takdir edildi. Millet Meclisi kendisini alkışladı ve hatırımda kaldığına göre kendisine resmen milli kahraman unvanı verdi. Bir Çerkez milli kahraman oldu. Hem de bir eşkıya. Mustafa Kemal zaten Ethem'in nüfuzunun büyüdüğünü görüyor. Bunun kendi mevkii ve nüfuzuna zarar vereceğini tahmin ediyor, ondan korkuyordu.
Hemen Yeşil Ordu'yu kaldırmıştı. Ethem'in nüfuzunu kırmaya çalışıyordu. Bu sefer bilakis meclisin Ethem'i alkışlaması Mustafa Kemal'in aklını aldı. Ona böyle bir unvan verilmesini asla çekemedi, hazmedemedi. Bu unvandan sonra Ethem Ankara'dan geçip Yozgat'a isyan bastırmaya gitti, bastırdı. Oradan isyanın Ankara valisi Yahya Galip'in seyahati neticesi olarak zuhur ettiğini beyan ederek hükümetten Yahya Galip'in Yozgat'a gönderilmesini istedi. Yahya Galip titredi. Çünkü Ethem'in şakası yok. Hemen asıyor. Yahya'nın işte ne derece zimethal olduğunu bilmiyorum. Bu bapta iyi bir tahkikat yapılıp neticesi bize bildirilmedi. Fakat Mustafa Kemal Yahya'yı vermedi. Bir defa tamamıyla muti adamı. Sonra onu Ethem'e vermesi, o zaman Ankara üzerinde de nüfuzunu kabul etmesi demek idi ki, kendi nüfuzuna müthiş bir darbeydi. Bu da bu iki adamın, yani Mustafa Kemal ile Ethem'in arasını daha ziyade açtı. Artık aleni birbirleri aleyhine küfürler savurmaya başladılar. Ethem Yozgat'tan Eskişehir'e geçti. Orada Yeni Dünya adında bir gazete çıkarttı. Bunda komünistlik hem de kapalı bir şekilde Mustafa Kemal'e hücum vardı. Bu gazeteyi Akif Oruç'a çıkarttırıyordu. Biraz sonra Ethem hastalığı dolayısıyla Ankara'ya geldi. Yanında Erkan-ı Harbi gibi bir mevkide Giritli Kazım adında biri vardı. Eskiden tanırdım. Bu adam Maarif vekaletine geldi. Mustafa Kemal aleyhine söylendi ve Ethem'le beni tanıştırmak istedi. Buyursun dedim. Ethem geldi, görüştük. Ben Ethem'e bu en mühim buhranlarda ettiği pek kıymetli hizmetlerden dolayı gıyaben hürmet etmekteydim. Kendisine riayet ettim. Biraz da Mustafa Kemal hakkındaki fikrini öğrenmek için gıdıkladım. Açılmadı. Fakat aleyhinde olduğunu aşikar gösteriyordu. Meğerse Ethem'i bana Mustafa Kemal, git Rıza Nur'u tehdit et, Maarif vekilliğinden istifa ettir diye göndermiş imiş. Öyle ya Cami ve Celal Arif'ten sonra sıra benim. Bana mecliste istizah da yaptırmış, düşürememişti. Şimdi tehditle yapacak. Bunu nice yıllar sonra Ethem'in yanında zabit olan Eczacı Sami'den işittim. Ethem beni tehdit etmedi. Her şeyi doğru söylemek lazım. Ethem çok cana kıydı. Bu doğrudur. Fakat milli davanın kazanılmasındaki amillerden biri de olmuştur. Sonra Yunan ordusuna iltihak etmeseydi çok iyiydi. Bu suretle mahvoldu. Fakat o adamı o akıbete sevk eden Mustafa Kemal'dir. O hale getirdi ki, can kaygısıyla kendini Yunanlıların içine darattı. Bu işte İsmet'in tahrikatı büyüktür. Ağustos içlerinde, yani bin üç yüz otuz altıda bağda komşumuz Celal Arif ve Hüseyin Avni bir gün bana geldiler.
Şu sırrı tevdi ettiler. Mustafa Kemal ile bu iş sökmeyecek. Bu adam bir gün milletin başına felaket getirecektir. Bunu atmak lazımdır. Biz ikimiz Erzurum'a gideceğiz. Halkı ayaklandırıp bunu düşüreceğiz dediler. Ben de doğru, ancak nazik iş. Bunu memlekette tefrika çıkmadan, ona tecavüz ve mukavemet imkanı bırakmadan yapmalı. Yoksa dahil zayıflar, düşmanlar kuvvet bulur. Milli dava suya düşer. Karabekir'le görüşürsünüz. Muvafakat ederse kumandanları elde eder. Mustafa Kemal'in çekilmesini her taraftan isterler. Biz de ne çare çekil deriz, olur. Yok, Karabekir istemezse bir şeye siz de teşebbüs etmeyin dedim. Ben Mustafa Kemal'i asla istemiyordum. Bu adamın habis ruhunu, hırsını görmüştüm. Milleti inim inim inleteceğine kanaat getirmiştim. Fakat öyle bir buhrandayız ki birbirimizle uğraşmaya vakit yoktur. Böyle bir şey pek tehlikelidir. Her şeyden evvel el birliğiyle düşmanları tard edip devleti kurtarmak lazımdır. Bazıları onun aleyhine kıyam yapmak yahut öldürmek lüzumunu söyler. Daima onlara aman sırası değil der, böyle şeylerin önüne geçmeye çalışırdım. Yoksa iskatı farz bir adam olduğunu ben de öğrenmiştim. Komünistlik gibi haltlar karıştırıyor, bir gün kim bilir daha ne halt eder. Dava elden gider. Böyle buhranlarda yetişenler ekseriya müstebit olurlar. Kıyam teşebbüsündekiler ben nasihat ettikçe sonra inleriz derlerdi. Ben de evet, milleti kurtardıktan sonra başımıza bela olacaktır. Nemrutlara taş çıkaracaktır. Fakat bir defa devlet kurtulsun da bakalım. O vakit mümkün olursa bir şey yapılır. Olmazsa başa gelen çekilir derdim. O vakit pek kuvvetlenir, düşürülemez derlerdi. Bu da doğru ama vaziyet tefrika, kavga istemiyor. Bu iki adam peki deyip gittiler. Arası bir müddet geçti, Celal Arif kıyameti koparmaya başladı. Heyet-i Vekileye, Millet Meclisi'ne telgraflar yağdırıyor. Dava, oradaki orduda suistimaller var. Ahali galeyandaymış. Bu irtikabın müsebbibi olarak da Erzurum Vali Vekili Miralay Kazım, yani Palavracı Kazım'ı ki şimdi İzmir valisi ve Arnavut'tur, gösteriyor. Bunun azil ve tecziyesini, yerine bir vali tayinini, halkın arayı umumiyesiyle valiye bir vekil tayinini istiyor. Karabekir'den bir teklif var. O da Celal Arif'in Vilayat-ı Şarkiye'ye vali umumi tayinini istiyor. Biraz sonra Celal Arif kendi kendini Erzurum vali vekili yapıyor. Bunları görünce kendi kendime Karabekir'le uyuşmuşlar. Demek iş oluyor. Fakat Celal orduda suistimalden bahsediyor. Bununla Kazım Karabekir'in aleyhine hareket ediyor demektir. Bu ne demek oluyor dedim.
Arayı umumiye ile vali istiyor. Sonra kendisini vali vekili yapıyor. Bunlarsa tamamıyla kanun harici ihtilal alametleri. Peki, ihtilal ise danışılmaz yapılır. Niye buraya soruyor? Demek bu adamlar bir iş yapayım dediler, ağızlarına burunlarına bulaştırdılar. Hele hem Karabekir'den imdat bekleyerek gittiler, hem onun aleyhindeler. Demek kafasız, tedbirsiz adamlar. Bu işin ehli değiller. Derken Celal Arif hırsızları, yani palavracıyı himaye ediyor diye Karabekir'in aleyhine döşendi. Hatta onu da hırsız sırasına koymak istedi. Demek cıvıttı. Nutuk'ta sahife iki yüz doksan beşten itibaren bu mesele yazılmıştır. Celal Arif bu işte pek liyakatsizlik göstermiş. Hem de çirkin şeylere düşmüştür. Mesela Vilayat-ı Şarkiye'nin müstakil bir idare teşkil etmesini istemek gibi. Buna tabii meclis, hükümet ve herkes kızacaktı. Sonra Erzurum'a gittiğim vakit ahaliden, eşraftan tahkikat yaptım. Hiç kimse Karabekir'e hırsız diyemedi. Ondan şüphe bile etmiyorlardı. Fakat palavracının herkes aleyhinde olup hırsızlığını söylüyorlardı. Hatta bir hırsızlığını söylüyorlardı. Ordu levazımında çaldığı gibi hatta bir hıyanet-i vataniyedir. Zaten bu adam umumi harpte Suriye'de Cemal Paşa'nın levazım reisiydi. O vakit hırsızlığı ayyuk tutmuştu. Mustafa Kemal bu adamı şiddetle himaye ediyordu. Heyeti Vekile'de Celal Arif meselesi esnasında bütün heyeti vekile azli için çok ısrar etti, yapmıyordu. Nihayet mecbur olup kaldırdı. Kaldırdı zannettik ama ne yapmış? Gizlice Tiflis'e mümessil tayin etmiş. Heyeti vekileyiz, haberimiz yok. Rusya'ya gittiğim vakit palavracıyı Tiflis'te görünce şaştım. Bir şey de zikredeyim. Tiflis'e gittiğim vakit mümessilhanede güzel halılar vardı. Nereden aldığını sordum çünkü para yoktu. Ora Türklerinin hediye ettiğini söyledi. Rusya'dan dönüşümde mümessilliği tam takır buldum. Mümessil şimdi Washington sefiri olan muhtar idi. Ona halıların ne olduğunu sordum. Kazım giderken alıp gitmiş dedi. Halılar gitti. Celal Arif'in şu yolsuz hareketine fena kızdım. Bu adam vali-i umumilik istiyor. Şark vilayetlerini müstakil yapmak fikrinde demek. Şahsını düşünüyor. Hele ikinci talep bir cinayettir. İçimden küfürler savurdum. Derken Celal Arif, Maarif vekaleti şifresiyle bana da yazmaya başladı. Birinci telgrafında kendi hakkında heyet-i vekilede ne cereyan ettiğini soruyor. Beni adeta casus olarak kullanmak fikrinde. Benim ise en kızdığım şey, ben onun Karabekir aleyhindeki şikayetini görünce zaten herkesten ziyade aleyhine kalkmıştım. Çünkü Karabekir'e gıyaben hürmet besliyordum. Ve hem de iş suya düşmüş demekti. Muvaffakiyetin ukde-i hayatiyesi o idi.
Hele Hüseyin Avni'nin bana yazdığı şifre baştan aşağı yanlış idi. Harp için tekalifin aleyhinde nasıl olur? Çok fenama gitti. Nitekim vukuat aksini göstermiştir. Mesela Celal Arif, Karabekir Ermenilerle harbi başaramaz diyor. Başarmıştır. Vakıa Mustafa Kemal de nutkunda Celal Arif'in dediğinin aksine ordu Ermenilere muzaffer oldu diyorsa da, bize heyeti vekilede o esnada defalarca Karabekir'in bu işi başaramayacağını kendisi de bizzat söylemişti. İleride zikredeceğiz. Bu adam işte sırasına göre lafı değiştirir. Yazıları sümmet tedariktir. Bu şifreleri de heyeti vekileye verdim. Karabekir de Celal Arif'in aleyhine yazmaya başladı. Mustafa Kemal her şeyde muarızları aleyhine ahkam çıkarmak adetindedir. Bu huyudur. Sahife üç yüz üçte Celal Arif'in heyeti vekile arasında müddeiyatını takrir edeceğini zannettiği ve makamının şifresinden istifadeye kıyam eylediği zat, yani Rıza Nur, kendisinin mahremi olmak istememiş ve meclis riyasetini haberdar eylemiştir diyor. Bununla şifreleri kendisine verdim gibi göstermek istiyor. Ben heyeti vekileye verdim. Çünkü dürüst hareket budur. Zaten bana yazdıkları şeyleri heyeti vekileye yazıyorlarsa da bana tebliğ vazife kalıyor. Bana düşen onları heyeti vekileye bildirmektir. Heyeti vekile Celal Arif'in Ankara'ya avdetine karar verip kendisine kararı tebliğ etti. Celal Arif iki ay daha kalıp dönmüştür. Ankara'ya Ali Cenani'nin oğlu geldi. Meğerse İngiliz casusuymuş. İstanbul'da anası ve iki hemşiresi varmış. Evlerine daima İngiliz zabitleri gelirmiş. Ali Cenani'yi ise Malatya'da yakaladılar. İstiklal Mahkemesi'ne verdiler. Asıyorlardı. Doktor Adnan kurtardı. İstanbul'a iade ettirdi. Bu Adnan da böylelerini kurtarır. Devlet ve millet aleyhine şahıslara iyilik eder. Dost kazanır. Böyle vukuatı çoktur. Bir müddettir Ankara'da Rus memurları var. Mustafa Kemal yine bunlarla sıkı münasebette. Bunların yanlarında Rus kadınları var. Sabaha kadar onların evinde içiyorlar. Bu esnada Rusların Mustafa Kemal'i telkinat ile kendi maksatlarına kazanmaya çalıştıkları, o kadınları takdim ettikleri, kör kütük sarhoş edip cebinden vesaik çaldıkları söyleniyor. Mustafa Kemal bir gece Rus sefarethanesinde o kadar içmiş ki sızmış. Sabaha şafakla dört Rus onu kollarından bacaklarından tutarak arabaya koyup evine yollamışlar. Mustafa Kemal'in evi şimdi Çankaya'da. Bu köşkü ahaliye kendisi hediye ettirdi. Bu usulüdür. Nitekim böyle Ankara, İzmir, Bursa, Adana ve İstanbul'da kendisine birçok mal, çiftlik, hane hediye ettirecektir. Kendi ister, güya ahali düşünüp hediye etmiştir şeklini verir. Bu havadisler ortalığa yayıldı.
Nice zamandır her taraftan müdafaa-i hukuk cemiyetlerinin zulmü, hükümete müdahaleleri ve hele soygunculukları hakkında müthiş şikayetler geliyor. Heyet-i vekileye bunların muzır oldukları zaten devlet, ordu teşekkül ettiğinden vücutlarına lüzum kalmadığı kanaati geldi. Eskişehir'de Ali Fuat Paşa'nın kumandasında on bin kişilik bir derece muntazam bir kuvvet vücuda gelmişti. Heyet-i vekilede bu cemiyetlerin ilga edilmesini mevzu bahsettik. Lağvını istedik. Mustafa Kemal bir türlü yanaşmadı. Bunları asla lağvetmek istemiyordu. Çünkü şahsına kuvvet görüyordu. Ama zulüm, soygunculuk. Bunlar onun için ehemmiyetsiz şeylerdi. Bu ısrarımız çok uzun sürdü. Birçok celseler tekerrür etti. Adeta göbeğimiz çatladı. Bütün heyet bunda müttefikti. Nihayet peki dedi. Bir tebliğ lağvedildi. Sonra işte bunları yeniden ihya etmiş ve bundan Halk Fırkasını yapmıştır. Sırf şahsına hadim bir fırka olarak hala kullanmaktadır. İsyanlar alev aldığı, Bolu isyanları zamanında olan mühim bir teşebbüsü zikredeyim. Nutuk'ta Mustafa Kemal işine gelmeyen birçok şeyleri geçmiştir. Celal Arif daha Erzurum'a gitmemişti. İsyanlardan çok ürkmüş idik. Asıl halkın ve askerin daima padişah baba, halife demesi mühim bir noktaydı. Mustafa Kemal'in de ayyaşlığı, fuhşiyatı yayılmıştı. Halkça itibarı kalmamıştı. Düşündük, böyle bir vaziyette padişah ailesinden birinin başımızda bulunması çok mühim tesir edecek. Milli davayı kazanmamıza yüzde seksen yardım edecekti. Mesela Veliaht Mecid Efendi Ankara'ya gelse, derhal padişah ve halife İstanbul'da esirdir. Lakin veliahtı kaçırıp yolladı. Padişaha vekillik ediyor derdik. Bunun tesiri Ekber-i Azam gibi olurdu. İsyan kalmaz. Onunla Mecid Efendi'yi getirmeye karar verdik. Bir gün Celal Arif heyeti vekilede Mecid Efendi'yi getirmek teklifini yaptı. Mustafa Kemal derhal küplere bindi. Köpürdü, şiddetle reddetti. Böyle makul teklife köpürmesine hayret ettik. Halbuki gayet güzel ve mühim bir tedbirdi. Yahu memleket gidiyor be. Adam millet işi düşünmüyor ki. Sade atideki hırsını düşünüyor. Mecid'in gelmesi ileride reis-i cumhur olmasına maniydi. Ben de Celal'e iştirak ettim. Maliye vekili Ferit de bize iştirak etti. Öteki vekiller bitaraf durdular. Günlerce, celselerce uğraştık. Menafiini saydık. Nihayet Mustafa Kemal kabule mecbur oldu. Mecid'e bir davet mektubu yazıldı. İstanbul'a casuslarımız ve giden gelen adamlarımız vardı. Gel başa geç diye mektup gitti. Ben de Sinop'a gittim. Orada adını şimdi hatırlayamayacağım Trabzonlu birini buldum. Motoru vardı. Dirayetli bir gençti. Ona işi açtım.
Mecid Efendi'yi kaçırabilir misin dedim. Bunlar kaçakçılıkta mahir idiler. Giderim motorumla Sakarya ağzına çıkarırım. Alın ne isterseniz yapın. Bundan kolay ne var dedi, gitti. Bu kaçakçı Trabzonlu ve Rizeliler o küçük motorlarıyla milli harekete büyük hizmetler etmişlerdir. Rusya'dan aldığımız silah ve cephaneyi yirmi dört saatte Sakarya ağızlarına çıkarıyorlardı. Bunlar olmasaydı bu nakliyat yapılamazdı. Mustafa Kemal nutkumda bunlardan da hiç bahsetmiyor. Bütün şerefleri kendi alıyor. Herkesin hakkını vermelidir. Mektup Mecid'in eline varmış. Fakat Anadolu'ya gelmedi. Bunu da örtmek için İngilizlere söylemiş, evinin etrafını abluka ettirmiştir. İşgal kumandanları o vakit merkez kumandanı olan Emin Paşa'ya emir vermişler. O da mülazım Çerkes işkembeci Rıfkı'yı bir müfreze Türk askeri ile gönderip Mecid'in Beşiktaş'taki sarayını abluka etmiştir. Fakat bu abluka bir iki gün devam etmiştir. İzmir zaferinden sonra Mecid, ben gelecektim. İngilizler duydu. Evimi abluka ettiler, sonra olmadı demiştir. Ve oğlu Ömer Faruk'u İnebolu tarikiyle yollamış ise de, tabii prens geriye iade edilmiştir. Artık layık olan muamele bu idi. Mecid'in bu işi beni pek kızdırdı. Hanedanın tereddi etmiş bir aile olduğunu bilirdim. Fakat Mecid'e itimat ve hürmetim vardı. Çünkü birkaç Avrupa dili bilir, ressam, musikişinas, münevver bir adamdır. Bu hareketi beni kendisinden iğrendirdi. Demek bu ailede bir fert bile kalmamış. Bunlar yalnız rahat ve keyif düşünüyorlar. İşte bu vakadır ki, o gün beni Osmanlı hanedanını bu milletin başından atmak lüzumuna tamamıyla kani etmiştir. İşte bu vakadır ki, sonra padişahlığın ilgası takririne rey vermekliğime saik olmuştur. Biz onu davete muvaffak olmak için ne çektik, o ne yaptı? Şimdi Nice'de hiç şikayet etmeyen bu ailenin mahvına birinci sebep Vahdettin, ikinci sebep kendidir. O vakit gelseydi bu iş olmayacaktı. Millet de bugün Mustafa Kemal'in zulüm ve rezaleti altında inlemeyecekti. Bugün ayyuka çıkan millet ahı da onun yüzündendir. Teklifi yaparken hem davayı kazanmak, hem de atide Mustafa Kemal'in yapacağı müthiş tahakküm ve istibdada set çekmek gibi iki nimeti birden kazanacağımıza sevinmiştim. Bir taşla iki kuş vuracaktık. Lakin bu adamlarda kabiliyet denilen şey yok ki. Bunu anlayamadı. Anladıysa da biraz zahmet ve fedakarlığa katlanamadı. Saraydan başka yerde yaşayamıyorlardı. Kadınlaşmış şeylerdi. Gelip de millet için çalışır mı? Atisi karanlık bir işe girer mi? Yıllar geçti, ben Paris'teyim, Nice'den Reşit Bey geldi. Bu adam Mecid'in yanındaymış. Bana dedi ki, Mecid Efendi, İsmet Rıza Nur İngilizlerden iki milyon lira alıp hilafeti lağvettiler. Bana bir Rus diplomatı söyledi diyor. Ben de sonra bir kış Nice'e gitmiştim. Orada Kıbrıslı Şevket vardı. Onu Mecid'e yolladım ve şunları dedirttim.
Rıza Nur diyor ki, bugünkü perişanlıklarını bizden bilmiş. Bütün bu ailenin bu halinin sebebi kendisidir. Onu istedik. Gelseydi bunlar olmazdı. Böyle milyonlarla tezvirat yapmasın. Ben hilafet lağvedilirken ne vekil ne de Ankara'daydım. Ben padişahlığı lağvettim. Hilafeti ipka ettim. Padişahlığı lağvıma da bu mesele sebeptir. Çünkü görüldü ki artık bu aileden hayır yok. Şevket söylemiş, oğlu Faruk da varmış. Yanından çıkınca Faruk Şevket'e, Rıza Nur'un dediği doğrudur. Kabahat babamın. Mektup geldiği vakit babam, ben ve getiren adam vardı. Bu sır nereden duyuldu? Hala şaşarım demiş.